Dışarıdaki düşman kolay olan düşmandır. Ama insanın içindeki, yanındaki, yanı başındaki düşman işte o dışarıdaki düşmandan kardeşlerim çok daha tehlikelidir. Bunu pazar günü aslında Edirne'de söyleyeceğim. Orada hatırlatacağım. Ancak Balkan Savaşları sırasındaki zihniyeti göstermesi bakımından bunu Kırklareli'nde de hatırlatmakta fayda görüyorum. Acaba nedir bu? 100 yıl önce 1913 yılında Enver Paşa işgal altındaki toprakları kurtarmak, Trakya'dan düşmanı püskürtmek, Türk şehirlerini geri almak için bir harekat düzenliyor. Edirne'ye doğru Edirne'yi yeniden almak, yeniden Türk topraklarına dahil etmek için ilerliyor. O sırada ne diyorlar biliyor musunuz? Çok ibretliktir. Edirne'ye Enver gireceğine Bulgar girsin diyorlar. Bakın bu çok manidardır. Yeter ki Enver başarılı olmasın. Yeter ki Enver kazanmasın. Yeter ki Enver öne çıkmasın. Edirne'ye ne olursa olsun, Kırklareli'ne, Tekirdağ, tüm Trakya'ya ne olursa olsun Enver kaybetsin de Osmanlı dağılsın, parçalansın, yok olsun da kazanan her kim olursa olsun. İşte 100 yıl önce bu topraklarda maalesef bunu söyleyenler vardı. Ne yazık ki şu anda da aynen bunu söyleyenler, aynen bu zihniyeti sergileyenler, aynen bu tavrı gösterenler var. Var mı? Var. Hükümet başarılı olmasın da Türkiye'ye ne olursa olsun diyenler var. Hükümet kazanmasın da millete ne olursa olsun diyenler var. Hükümetin başarı hanesine yazılmasın da Türkiye, millet kaybederse kaybetsin. Meselesi Türkiye olmayanlar, meselesi millet olmayanlar, kendi şahsi hırslarını, çıkarlarını, kendi şahsi rantlarını öne çıkarıp Türkiye'nin, milletin çıkarlarını ayaklarının altında çiğneyebiliyorlar.
Hükümeti eleştirmek, hükümetin kaybetmesini sağlamak, hükümete zarar vermek adına kendi ülkelerine, kendi milletine zarar vermekten çekinmeyecek kadar değerli kardeşlerim izanlarını yitiriyorlar. İşte bakın 11 yıldır terörü bitirmek, ölümleri durdurmak, gözyaşını dindirmek için çok yoğun, çok samimi mücadele veriyoruz. Bir yandan güvenlik boyutuyla, bir yandan ekonomik, sosyal, demokratik boyutuyla, bir yandan diplomatik boyutuyla bir mücadele veriyoruz. Ne gerekiyorsa meşru sınırlar içerisinde bunu yapıyoruz. Biz çözmeye uğraştıkça birileri de çözülmesin diye elinden geleni yapıyor. Böyle bir anlayış olabilir mi? Böyle bir gözü dönmüşlük olabilir mi? Hükümet kazanmasın da varsın terör devam etsin. Varsın gençler ölsün. Varsın anneler ağlayıp dursun diyen bu ülkeyi seviyor olabilir mi? Gelin bu meseleyi beraber çözelim dedik. Gelin beraber hareket edelim dedik. Öneriniz, tavsiyeniz, projeniz varsa buyurun söyleyin dedik. Birlikte çözüme yanaşmadılar. Kapılarını kapattılar. Ortaya bir plan, bir proje koyamadılar. İşte ana muhalefet mikser mikser. Karıştırmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Bir plan, bir proje yok. Hadi gel beraber çözelim. Gel anayasayı beraber yapalım. Yeni bir anayasa yapalım. Değerli kardeşlerim, çıkıyor akşam diyor ki şu ana kadar 4 partinin üzerinde ittifak ettiği maddeleri çıkaralım, biz varız diyor. Hemen ertesi günü arkadaşlarımı çağırıyorum. Tamam diyorum, hemen gidin gruplarını ziyaret edin. Söyleyin. Tamam. Hatırlayın, bayramda ben 48 madde üzerinde açıklama yaptım. Gelin dedim, bunda mutabakat sağladık. MHP katılmaz, BDP katılmaz, önemli değil. CHP gel beraber yapalım. Cevap yok. Aradan bir müddet geçti. 60 maddeye çıktılar o arada. Onun üzerine dedi ki ben 60 maddede varım. Arkadaşlarımı gönderdim. Bir hafta sonra biz geleceğiz dediler. Bir hafta sonra geldiklerinde ne dediler biliyor musunuz? 4 parti birden eğer mutabık kalamazsak, neyi mutabık kalacaksın? Burada imzalar var işte. 4 partinin 60 maddede imzası var. Mutabakatı var. Gelin bunu çıkartalım. Hepsi tutanaklarda belli. Olmaz dediler. Nerede samimiyet? Kardeşlerim, bu CHP akşam başka, sabah başka.
İnanın böyle. Hiçbir zaman dürüst hareket etmediler. Samimi hareket etmediler. Hazır mıyız? Tüm eserler Kırklareli'mize, tüm Kırklareli halkına hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Kırklareli'de yapımı tamamlanan eserlerin toplu açılış merasimi burada sona erdi. Açılış törenini katılımlarıyla onurlandıran başta Sayın Başbakanımız ve saygıdeğer hanımefendi olmak üzere tüm konuklarımıza ve
İner şu an çok tehlikeli.